Arkadaşlar selamünaleyküm. Timsah Rulet kanalıma hoş geldiniz. Bugün 500 TL takipçi kasamızı 25.000 bandına kadar çıkardık. Dün çıkardık. Bugün tekrardan devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar kasa katlatmak isterseniz siz de şu an videonun üstünde yazdığı gibi Instagram adresim düz bir şekilde Timsah Rulet, oradan bana ulaşabilirsiniz. Herhangi bir ücret komisyon almıyorum, bana para atmıyorsunuz. Oynadığınız siteye giriyorum, sizin sitenizde katlıyorum. Özellikle Wozen bölge gelebilir. Şu an programda o yönde gösteriyor. Program olayını da birazdan anlatacağım. Kal orada 25. Bu kadar. Bu kadar 30.000. Program olayı arkadaşlar, ben programla katlıyorum kasaları. Hem kendi kasamı hem de takipçi kasalarını program üzerinden katlıyorum. Bunun için de herhangi bir ücret vesaire hiçbir şey istemiyorum. Oynadığınız siteye giriyorum. Sizin sitenizde programı açarak katlıyorum. Siz de çekiyorsunuz. Bu zor günlerde elimden geldiğince herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. Çalışıyorum değil, hatta oluyorum. Herkese geri dönüş yapıyorum. 50 kasadan 2-3 tanesi ya batıyor ya batmıyor. Battığı zaman da zaten ben telafi olarak elimden geldiğince yardımcı oluyorum. Kal orada 13. Olmadı be. Geri attın. Geri atmasa güzel olacaktı. Yapacak hiçbir şey yok. Can sıkmaya, moral bozmaya hiç gerek yok. Bu el arkadaşlar boş geçeceğim. Zero'ya almayalım. Zero Wozen yapacaktım aslında. Tekrardan 25 atabilir. Şu an programda 25 gelmesi arkadaşlar %60 olarak görünüyor ama ben bir el bir böyle boş geçmek yerine 250 TL'lik bahis aldım. Kaybettikten sonra bir el beklemek güzeldir. Siz de bunu yapabilirsiniz. Bakalım ne atacak. Wozen Zero alacaktım normalde. Düştü düştü. Wozen'a 25'e düştü be. Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Moral bozmaya, can sıkmaya hiç gerek yok. Az önce de dediğim gibi. 12 tekimiz Zero bölgeyi alıyorum. Zero biraz da Wozen'a kaydık. Wozen'ın sağ tarafını alıyoruz. Bu el gelmeme şansı yok. Bu el gelmeme şansı yok. Ümidi yok. Zero Wozen. Hadi oğlum. Zero'nun göbeğine 0 oturursan 32, 35 mükemmel olur. Hadi oğlum. Bir de arkadaşlar lütfen YouTube kanalımıza abone olalım. Yorum atalım. Destek çıkarsanız elimden geldiğince ben de daha da çok video atmaya çalışacağım. Dön kal orada. İşte bu. İşte bu. Güzel oldu. Hiç yok da iyidir. Güzel. 36.000. Olay bu. Olay bu arkadaşlar. Mükemmelsin sen be. Kardeşlerim bu el programdan oynamayacağım. Şöyle bir hızlı bölge taktiğinden alacağım. Orfalans'a yüklendim biraz. 5000 TL civarı bir bahisimiz var masada. Gelirse gelir, gelmez ise hiç sıkıntı yok. Biz bu kasayı katlayacağız. Takipçi kardeşimizi mutlu edeceğiz. Hiç sıkıntı yok. Gelmese bile canımız feda. Kurpiyere bahşiş niyetine attık diyelim. Gelmedi, gelmedi. 26. Hiç sorun değil arkadaşlar. Hiç sorun değil. Bu el vuruyoruz. Bu el parayı kırıyoruz. 26. 26 tekimiz Zero Wozen yükleniyoruz. Zero Wozen hadi oğlum.
Şu an programda dehşet bir şekilde %80 gelme ihtimali görünüyor. Ben bu programa güvenmeyeyim de niye güveneyim? Zaten ben 8 yıldır bu program üzerinden katlıyorum. Yani şöyle söyleyeyim, 1000 kez girdiysem 900'ünde kazanmışımdır. %90 kazanç ihtimali var diyeyim ben size. 26 hadi oğlum tekimiz. 26 olur, 0 olur, 12 olur, yapıştır. Özellikle 26 0. Gel oğlum. Hadi. At geri. 26. İşte bu. İşte bu abi. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Mükemmelsin sen be. 54 bin. Olay bu. Olay bu. Mükemmel oldu be. En çok sevindiğim konu takipçi kardeşimizi mutlu edeceğimiz 500 liradan 50 konuşamadım heyecandan, kusura bakmayın. 50-55 bine kadar çıktık. Takipçi kardeşimizin borçlarını kapatalım, ödeyelim, hiç sorun değil. Ben bu paradan bir kuruş daha komisyon vesaire hiçbir şey almayacağım. Dediğim gibi ben zaten kendim kazanıyorum. Tira düşme be, gel be biraz daha. Güzel, güzel. 63 bin. Biraz daha gelmese kaybedecektik ama ucundan aldık. Güzel. Bayağı iyi oldu arkadaşlar. 63 bine kadar çıktık. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi az önce kasa katlatmak isterseniz Instagram adresim videonun üstünde de yazdığı üzere Timsah Rulet, o hesabı da yeni açtım. Takip ederseniz çok sevinirim. Mesaj atabilirsiniz. Eğer mesaj atmayla ilgili herhangi bir problem olursa takip isteği atın. Ben sizin takip isteğinizden attığınız hesabınıza ben mesaj atacağım. Ne attın? 6. Güzel. 71 bin. Olay bu. Arkadaşlar ben bundan sonrasını devam etmeyeceğim. Siz de kasa katlatmak isterseniz ücretsiz bir şekilde sizin sitenize girerek oynuyorum arkadaşlar. Para ücret almıyorum. Instagram Timsah Rulet, oradan bana ulaşabilirsiniz. Bu bahsi de geri çekeceğim. Çekemedim be. Size bir şey anlatırken oynayayım dedim. Yani öyle uğraşayım bir şeylerle dedim. Çekemedim. Yanlışlıkla bahis aldım. Umarım gelir ama geleceğini sanmıyorum. Yanlış aldım bayağı. Videoyu kapatacağım. Gelirse umarım. Gelmedi ve gelmedi. 22. Arkadaşlar Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.